Herkese günaydın arkadaşlar. Herkese merhabalar. Günaydın, herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Mutlu bir gün olsun. Güzel bir cuma günü olsun. Bütün dileklerinizin kabul olduğu bir gün olsun. E, bugün birkaç işaretle başladım güne ve o işaretleri de hemen paylaşmak için geldim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, öncelikle bugün doğan arkadaşlarım, doğum gününüz kutlu olsun. E, iyi ki doğdunuz ve e, benim daha önce eğitim verdiğim bir arkadaşım, aynı zamanda danışanım bana e, kart hediye etmiş. Bugün o kartlar elime ulaştı. Çok sağ olsun. Helena Hanım, çok teşekkür ederim. Sağ olun. E, hediyeniz elime ulaştı ve buradan yola çıkarak şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi bunlar para kartları ve bugün elime ulaştı. Bence bugün doğan arkadaşlar sizin mesajınız buradan gelmeli diye düşünüyorum. Maddi sıkıntılarınız varsa bunların yok olacağı bir yıl olacak diyorum ben arkadaşlar. Günaydın güzellikler, günaydın güzel insanlar. Şimdi ilk defa kartları sizinle birlikte açacağım ben de. Ve hemen bakalım ee, ne diyor bize. Eğer Helena Hanım da bizi izliyorsa tekrar tekrar selamlar, sevgiler. Şimdi açıyorum. <laughs> Evet, bakalım. E, ilk önce bugün doğanların kartını çekiyorum. Ve söylemiştim ya size, para kartları elime geldiği için onlara niyetim şu, içimden gelen şey şu: maddi olarak tamamlanacakları bir yıl olacak bence. Evet, bakalım. Şimdi bir de mesaj kartı alalım. Hemen. Günaydın hepinize. Para yaşayan bir varlıktır ve enerjisiyle sizin verdiğiniz tepkileri verir. Bu çok doğru. Onu karşılayanlara, saygı gösterenlere yönelir. Siz saygı gösteren ve sizi olduğunuz gibi kabul eden insanlarla birlikte olmak istemez miydiniz? Evet. Sizi olduğu gibi kabul eden insanlarla birlikte olmak istemez miydiniz? Yani bu her zaman e, bolluk bereket için de böyledir. Paraya değer vermelisiniz diyor. Ben bugün doğanların bolluk bereket içinde olacaklarını, güzel bir yıl geçireceklerini düşünüyorum. Herkese de, herkese de gelsin tabii. Hadi herkese de güzel bir, yine bakalım parayla ilgili ne söyleyecek. Herkes için de bir mesaj çekelim. Şöyle hemen alıyorum.
Sahip olabileceğin en iyi danışan, aa, aynaya bak diyor. Sahip olabileceğin en iyi değer için aynaya bak. Sahip olabileceğin en iyi değer için, olduğun en iyi değer için aynaya bak diyor arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlar, şimdi sizlere günlük kartları seçtim. İnşallah şifa olsun diyorum. Ee, bir de birkaç işaret kartı alayım istiyorum. Sabahın işaret kartlarından alayım. Evet, inşallah her şey güzel olur bugün. Bir hikayemde çok güzel bir dilek duası paylaştım. Onu okuyabilirsiniz. Birçok yerde çok etkili olduğu yazıyor. Lütfen canınızı hiçbir şeye sıkmayın. Özellikle bugün, bugüne şöyle bir gündemle, şöyle bir konuyla uyandım ama gelen işaretleri söylüyorum. Kıskançlık gündemi, kıskançlık konusu. İşte erkek arkadaşınızın sizi çok fazla kıskanması ya da kız arkadaşınızın sizi çok fazla kıskanması. Şimdi kıskanmanın ya da kıskanıyor olmanın bir sınırı var zaten. Eğer bu sınırlar aşılıyorsa, sizin özgürlük alanınız kısıtlanıyorsa, saygı duvarları yıkılıyorsa orada çok farklı bir durum söz konusu. O yüzden e, ben şöyle müsaadenizle yorumları kapatacağım. Çünkü dinlemek yerine bazen sadece yazmak için, sadece dahil olmak için ya da sadece e, kendi yalnız, kendi yalnız mı, mutsuz mu, hani oradaki kendi ruhsal dengesizliğini e, bu tarafa yansıtıp buradan enerjiyi düşürmek için bile yazıyorlar. İşte dün e, yazılan yorumu gördünüz, onu da paylaştım sizinle. Üstelik bu insan hakikaten çok sınırlarını bilmeyen bir insan. Ee, şöyle bir şey var, çok akılcı bir şey. Yani aklımız, aklın yolu bir. Bir insanı sevmiyorsan veya bir insanı dinlemek istemiyorsan, duymak istemiyorsan orada bir düğme var, basarsın çıkarsın. Bu kadar basit. Hayat da böyle. Bu bir insan var karşınızda, yanınızda. O insanı sevmiyorsanız, o insanla birlikte olmak istemiyorsanız onu aldatmazsınız. Dürüstçe söylersiniz ve çekip gidersiniz. Ya çekip gidemiyorsak, ya mecbursak, ya onunla olmak zorundaysak, o zaman oturacaksınız, şartları göz önüne getireceksiniz. Ben bu insanla neden olmak zorundayım? Burada Allah bana hangi mesajı veriyor? Sistem bana burada neyi öğretmeye çalışıyor? Ben neyi yanlış yaptım? Demek ki bir şeyler var orada mesaj almaya, alma, almanız gereken. Oradan bir mesaj almalısınız ve sonra zaten sistem sizi serbest bırakacak. Sistem sizi gönderecek. Kıskançlıklardan bahsediyordum. Bir danışanım yazmış ya da bir takipçim yazmış. Ee, nişanlım sizi çok kıskandığı için, bunu yazan kadın, nişanlım sizi çok kıskandığı için Sizin videolarınıza beğeni yapamıyorum. Çok seviyorum, izliyorum, dinliyorum ama hakkınızı helal edin. Beğenemiyorum çünkü kıskanıyor. Arkadaşlar bu kıskançlık değil, bu hastalık. Bu artık ruhsal olarak zehirlenme. Bu sizin e, kendi alanınıza saygısızlık. Bu size müdahale. Bir erkek bir kadın hayatını birleştiriyor ya da birbirlerine aşıklar diye tamamen birbirlerinin hayatlarına müdahale edip bu bencilliği yapma hakkı yok ikisinin de. Sonra mutsuzluklar başlıyor. Tamamen kadını kendinize mahkum bırakıyorsunuz veya tamamen erkeği kendinize mahkum bırakıyorsunuz. Ondan sonra beni aldattı. Çünkü sıkıyorsunuz. Çünkü sıkılıyor. Her şeyin başı güven. Siz güvenmek ve rahat olmak zorundasınız. Hem sisteme, hem evrene, hem birlikte olduğunuz kişiye güvenmek zorundasınız. Güvenle başlamak zorundasınız. Ha, çok mu sıkıyorsunuz? Arkadaşlar, ben kimlerle konuşuyorum gün içinde? Ben hangi vakaları dinliyorum? Çok mu sıkıyorsunuz? Yapacağını bir insan dört duvar arasında eli kolu bağlıyken, yani hiçbir imkanı yok, bu bir şey yapamaz dersiniz değil mi? Yapıyor, yapar. Bu insan anlamazsınız nasıl yaptığını. Çünkü insan çok güçlü bir varlık. Bizim içimizde öyle bir güç var ki Allah bizi öyle yaratmış ki yapmak istediğimiz şeyi kafaya koyalım yeter ki zaten biz onu yaparız. Veya o adam onu yapar ya da o kadın onu yapar. Siz burada yıprandığınızla, ilişkinizi tehlikeye soktuğunuzla kalırsınız. Adam diyorsa ben akşam arkadaşlarımla kahve içeceğim veya çok sevdiğim bir kız arkadaşım geldi. Ya biraz güvenmelisin. Ee, ona inanmalısın. Ha, aşırıya kaçan durumlar mı oluyor? E, onu oturur konuşursun. Bir kadınla bir erkek hiçbir zaman iki erkeğin samimiyeti kadar samimi dostluk, arkadaşlık kuramaz. Çünkü ateşle barut hiçbir zaman yan yana durmaz. Burada muhakkak bir şey vardır. Ya işte biz eskiden beri o kız gibidir, ben erkek gibiyimdir, biz eskiden beri kankayız. Hayır efendim, öyle bir şey yok. Sen karını rahatsız etmeyecek şekilde o hanımla konuşmalısın. Çünkü bunun bir sınırı var. O kadın zaten fiziki olarak hani e, zaten durum olarak konum itibariyle kadın erkek vıcık vıcık olamazsın, yani olmaman gerekiyor. Şimdi ben bir erkekle, benim çok erkek arkadaşım var ama erkek arkadaşlarımla samimiyetim başka, konuştuğumun bir sınırı var. E ama do- kadın dostumla konuştuğum çok başka. Konuştuğumun hiç sınırı yok. Hani artık o zaman ne gerektiriyorsa onu konuşuyorsunuz. Bu böyledir yani. Kadın için de geçerli, bu erkek için de geçerli. Ama ilişkilerde ne olur bunalıma girmemek için artık evlendin, artık nişanlandın, sen, sen buraya aitsin durumunu yaratmayın. Bu adam yarın öbür gün çekip gittiğinde hangi kapıyı çalacağınızı şaşırıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Bu siz cahilsiniz, bilgisizsiniz anlamına gelmiyor.
Ne olur kendinize haksızlık etmeyin. Çaresizsiniz. O yüzden çaresizlik çok tehlikeli bir şey. Çaresizlik insana her şeyi yaptırır. Şimdi şu anki aklınızı veya mantığınızı çaresizken kullanamazsınız. Her şeyi yaparsınız. Yani yoldan geçenden küçücük bir medet, yani bir, bir çare, bir yaranıza merhem için her şeyi yapabilirsiniz. Çaresizlik kötü bir şey. O yüzden aklınızla, mantığınızla, e, mantık çerçevesinde biraz da sisteme güvenerek hareket etmenizi öneriyorum. Şöyle açayım hemen. Sabah sabah da kafanızı şişirmeyeyim ama içimden bunları konuşmak geldi. Şimdi danışmanlıklarıma başlayacağım. Başlamadan önce bir yayın açmak istedim. Hedeflerine ulaştın diyor bugünkü mesajınız, bakın beni dinleyin. İster iş görüşmesine gidecek olun, ister aşk görüşmesine gidecek olun. Hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et. Muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a şükret. Mutlu olduğunda mutlu et, Yaradan'a şükret. Hedeflerine ulaştın. O sizin güzelliğiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bu sabah da demek ki bunları duymamız gerekiyormuş. Ben yine gelen işaretler doğrultusunda sizlere konuşmak istedim. Öyleyse kendinize çok ama çok iyi bakın. Yine bu akşam yirmi iki otuzda canlı yayında görüşüyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar siz de mükemmelsiniz. Siz de harikasınız. Siz çok güzelsiniz. Ama tek eksiğiniz ne biliyor musunuz? Israrla ders almak istemiyorsunuz. Şunu çözün, sistemi çözmüş olacaksınız. Bunu yapın. Bir olay başınıza geldiği zaman bu olay benim başıma niye geldi? Bu olay benim başıma geldi, ben ne yaptım, ne oldu? Ve bundan sonra ne yapmalıyım? Onu bir çözün, bir bakın, bir düşünün. İsyan etmek ya da vurup yıkmak ya da üzülmek yerine bence bunu bir düşünün. Öğrenin, öğrendikten sonra da öğrenmiş gibi devam ederseniz bu hayat tadından yenmez, ballı lokma tatlısı olur sizin için. Hepinizi ben de çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir dua paylaştım. Onu okumayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet, hedefinize ulaştınız. Ev bakmaya gidenler, iş görüşmesine gidenler, biriyle tanışacak olanlar. Bugün mesajlar çok güzel. Para, bolluk, bereket, e, harika görünüyor. Hedefine ulaştın mesajları var. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.